Uyandın mı? Demin çok tatlı uyuyordun. Aşklarım, canlarım. Ay, o bacak açışını yerim senin. Erkekim benim. Prensesim. Prensesim nasılmış? İyi miymiş? Gerçekten mi? Oo, akşam güneşi güzele mi geliyormuş? Gözlerimiz çapaklanmış mı? Sileriz sonra. Hiç kalkma. Aha. Canım benim. Ay annesinin bir taneci bu. Bir tanecik prensesi. Koca ağız oğlum. Oh. Koca ağız. Hayır, ısırmak yok. Buddy. Hayır. Buddy. Hayır, oynamıyorum. Tamam, oynamıyorum o zaman. Oynamayacağım. Sadece başını okşayacağım o zaman. Oynamayacağım seni. Seninle oynamayacağım. Yani özetle geldim. Üstümü değiştirip mama, tuvalet, su görevimi ifa edeceğim.